Nereye gittik?
Bada.
Pazara mı? Ne aldık pazardan? Ne? Ne yiyeceğiz şimdi? Annem ne yiyorsunuz siz? Nereden aldık biz o üzümü? Güzel mi? Çok mu güzel anneciğim? Nasıl tadı? Çok? Tatlı. Evet, çok tatlı değil mi? Siz mi beğendiniz o üzümleri?
Evet.
Evet. Güzel mi? Tadını sevdiniz mi? Ay. Dur bakayım sana nasıl koparıyorsun anneciğim. Duru. Aa, Deren bitirmiş üzümlerini. Başka ister misin Deren?
Attım kabuğunu.
Atma kabuğunu, çöpe atacağız. <laughs> Başka ister misin? İsterim de bakalım.
Dedim.
Tamam, beğendin mi üzümü?
Bunu attım.
Tamam, çöpe atacağız onları anneciğim. Sen beğendin mi Duru üzümü? Başka ister misin? Getireyim mi daha? Sen ister misin Deren? Tamam, hadi bay bay yapın kamerayı. Arkadaşlarınıza bay bay yapın. Biz şimdi üzüm yemeye devam edeceğiz. Bay bay deyin arkadaşlarınıza.
Bye.